Arkadaşlar Betta Marketim'den merhaba. Bugün size Haiyang'ın M beş yüz modeli deniz akvaryum tanıtımını yapacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar akvaryum kurulumunu yaptık. Kutu içerisinden çıkarttık. Hemen size akvaryum ölçülerini vereyim. kırk beş santim bu şekilde, kırk sekiz santim arkaya doğru, elli bir santimde yüksekliği var akvaryumun. Ön kısmı panoramik bir camı var iç kısmında. Arka kısmında da sump kısmı var. Şu şekilde ön kısımda kapak yemleme yeri var yine standart bir şekilde. Üst kısımlarda iki tane butonu var. Bu bir tanesi şu şekilde beyaz kısmında yanıyor. Bir tanesi de şu şekilde, pardon. Şöyle bastığımızda da mavi renkte yanıyor. Akdenit blue şeklinde. Üst kısımda iki tane ayrıyetten fan girişimiz var. Bu fanlar içerideki havayı dışarı doğru egzoz görevi görüyor. Dışarı doğru atıyor. Bu adaptörü taktığınız zaman fanlar direktman otomatik çalışmaya başlıyor. L E D'lerden bağımsız bir şekilde devamlı çalışıyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde kapağı kaldırayım. Hemen iç kısmından size göstereyim. Kapağı kaldırdığımız gibi üst kısımda L E D aydınlatması var. L E D aydınlatması yirmi yedi watt gücünde. Bir mavi bir de bir beyaz olacak şekilde iki tane modu var iç kısmında. Hemen akvaryum iç kısmını da size göstereyim. Akvaryum iç kısmında tabanda bir tane ızgaramız var. Bu ızgarı delikli bir şekilde buraya tasarım yapacağınız zaman kayalarınızı vesairenizi üzerine yaptığınız zaman hem taban camına değmemesi için size bir yükseklik sağlıyor. Hem de ki alttaki filtrasyon için bayağı bir faydası var. Onun haricinde şu şekilde sump kısmının olduğu yerde su akışını yönlendirebileceğiniz şekilde bir aparat var. Bunu istediğiniz kısma da yapabilirsiniz. İçerisine mercan vesaire koydunuz diyelim. İstediğiniz kısma da bunu aktarmasını sağlayabilirsiniz çıkışınızı. Hemen yan tarafta su girişinin olduğu yerden başlayayım size, arka sampın olduğu yerden. Alt tarafta bir tane ızgara kısmı var. Buradan su girişi de yapıyor. Ayrıca de üst kısımdan da var yine su girişinin yaptığı yer. Bu üst ve alt kısımları şu şekilde göstereyim. Şu şekilde oynayabiliyor, açabiliyorsunuz. Bunda su üst kısmını su seviyesine göre su üstünde yağlanma vesaire olduğu zaman şuradaki aparatı yavaşça çıkartıp şuradaki kısmı da alıyorsunuz. Diyelim ki su seviyesini düşürüp üstteki yağlanmayı almak istiyorsunuz. Şu şekilde ızgarayı takıp tekrardan çalıştırdığınızda su seviyesini biraz daha düşürüp su akışı buradan olacağı için iç kısımdaki yağlanmayı da azaltabilir. Böyle de bir özelliği de var. Bunu da size buradan anlatayım. Şöyle tekrardan hemen yerine takayım. Su girişimiz şu taraftan başlıyor. Girdiği yerde hemen protein skimmer'ımız var. Şu şekilde arka tarafta gizli. Protein skimmer'ın özelliklerinden bahsedersem beş buçuk watt gücünde ortalama saatte yedi yüz litre çeviriyor iç kısmında. Üst kısımda haznesi var yine. Bu hazneyi çıkartabiliyorsunuz bu şekilde tekrardan. Kapak kısmı var. Hava aldığı bölüm var. Buradan da ayarlarını yapabiliyorsunuz protein skimmer'ı tekrardan.
Hemen yan tarafta şu şekilde göstereyim. Samp'ın ikinci giriş bölgesi var. Burada da samp'ın iç kısmında bulunan samp malzemenin olduğu yer var. Burada da üç tane sepet var içerisinde. üç sepetin içerisinde de farklı malzemeler var. Hem şu şekilde üstten su girişi yapıyor. Alt taraftan da su çıkışı var. Bu sepetler yere kadar dolu oluyor. Seramikte farklı malzemeler de var içerisinde. Ama bu sizin kendi ihtiyacınıza göre iç malzemeleri istediğiniz gibi doldurabilirsiniz tekrardan. Diğer bir yan tarafa geçtiğim zaman da artık samp motorun olduğu kısma getiriyoruz, geliyoruz. Samp motorun olduğu yerde de yirmi beş watt gücünde bir motor kullanılmış. Saatte de bin sekiz yüz litre çeviriyor. Bu akvaryum için gayet güzel bir değerlerde. Arkadaşlar akvaryum incelemesini tamamladık. Güzel bir set, full bir set. Bu tarz akvaryumlar web sitemizde ilanları mevcut. Almak isteyen arkadaşlar olursa web sitemizden bize ulaşabilirler. Türkiye'nin her yerine sorunsuz bir şekilde gönderimini de sağlıyoruz. Bunun haricinde sizin de istediğiniz ürünler varsa, incelememizi, detaylı bakmamızı istediğiniz ürünler varsa yorumlarda belirtmenizi de beklerim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu tarz ürünlere ilgisi çeken arkadaşlarınız varsa onları da göndermeyi unutmayın ki onlar da görüp paylaşsınlar ve kanalımız daha hızlı bir şekilde büyüsün. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.